Züleyha, sen de beni sevseydin ya biraz. Birazcık. Çıkar şunu. Seher? Seher!
Pardon. Pardon.
Hayır Ercüment! Seher, senin ne işin var benim yatağımda? Senin ne işin var benim yatağımda? Ne yaptın sen? Nasıl cüret edersin buna?
Beyim, beyim ben bir şey yapmadım. Siz, asıl siz beni.
Siz benim... Sen delirdin mi? Aklını mı oynattın? Seher bak seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Defol yatağımdan! Defol! Defol yatağımdan!
Abdi!
Nereye?
Abdi! Abdi neredesin? Abdi! Abdi neredesin? Abdi neredesin? Abdi!
Ne oluyor?
Abdi! Abdi götür beni gidelim.
Beyler kahvaltısını yapsın giderik.
Abdi! Abdi gidelim. Abdi gidelim.
Kız ne oldu?
Götür götür hadi. Çabuk çabuk. Koş koş.
Nerede o?
Gitti şu yamuk herif Abdi. Geldi gittiler.
Gittiler mi?
Hı, gittiler. <laughs> Vay be neler dönüyormuş burada.
Gülüp durma, bir şey olmadı.
Tamam olmadı gördüm olmadı.
Oğlum bir şey olmadı. Ne niyeti varsa gelmiş yatağıma girmiş, anlamıyor musun?
Boş ver. Kim o? Nedir yani?
Ya ne demek boş ver, bir şey olmadı diyorum Ercüment.
Hadi geç. Geç otur şöyle sakinleş bana anlat neler oldu. Ha? Amma büyüttün ha.
Ne demek amma büyüttün? Ercüment dün ben sadece sızdım, sızdım. Gelmiş yatağıma girmiş.
Girmiş sene olmuş, içkiliydin olur.
Lan ne demek olur? Bak sinirimi senden çıkarmayayım Ercüment. Ben evli barklı adamım oğlum. Ne işim var o?
Ağlar ağlar susar gider nedir yani?
İşte bunu diyorum. Ağlayacağı bir şey yapmadım Ercüment.
Tamam. Yapmadın mı? Lütfen Demir. Yapmadın. Ya bırak Allah aşkına ya. O kadar sarhoştun ki yani burnun ucunu bile göremiyordun. O sarhoşlukta her şey olur.
Olmadı! Olmadı!
Tamam. Olmadı. Vay be. <laughs> İyi.
Seher. Kız anlatsana ne oldu? Suratlı herif bir şey mi dedi? Ürcüment midir nedir? Bir şey mi yaptı kız?
Ne yapacak o bana be? Ne yapacak? Hiçbir şey yapmadı bana.
E niye ağlıyorsun o zaman? Demir Bey mi azarladı? Kız el mi kaldırdı sana, ne oldu? Anlatsana. Anlat kurban olayım anlat. Seher. Seher anlat kurban olayım.
Sorma Abdi! Bana bir şey sorma!
Allah kahretsin. Bir de utanmadan ağlıyor bağıra bağıra. Şimdi gidip kim bilir ne anlatacak herkese?
Ya ne olur sen onun beyisin, ekmeğini sen veriyorsun. Kime inanacaklar? Ona mı yoksa sana mı?
Ya ne demek ona mı inanacaklar, sana mı inanacaklar? Tek bir laf yeter be. Lekelemek için tek bir laf yeter, anlamıyor musun?
Amma yaptın ha. O kadar kolay mı Çukurova'nın beyi Demir Yaman'a leke sürmek? Ne anlatacak? Hiçbir şey anlatamaz. Ağzını bile açmayacak. Görürsün bak. Açamaz da zaten.
Ercüment.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.